بسم الله الرحمن الرحيم.
In the name of Allah, most gracious, most merciful.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين.
These are the ayats of revelation, of a Quran that makes things clear.
Alif, Lam, Ra. Yalnızca Allah'ın anlamını bildiği harflerdir. These are, bunlar, the verses, ayetler, the book. Kur'an-ı Kerim'e yapılan doğrudan bir atıftır. These are the verses of the book. Bunlar kitabın ayetleridir. And bağlayıcı clear, apaçık. Kur'an'ın rehberliğinin net olduğunu vurgular. And a clear Quran ve apaçık bir Kur'an'dır. Alif, Lam, Ra. These are the verses of the book and a clear Quran. Elif, Lam, Ra. Bunlar kitabın ayetleri ve apaçık bir Kur'an'dır.
ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين.
Again and again will those who disbelieve wish that they had bowed to Allah's will in Islam.
Tekrar, again and again, bir eylemin sürekli tekrarlandığını vurgular. Sürekli pişmanlık hissi. Those who disbelieve, inkar edenler, reddeden kişiler, inanmayanlar, wish, dilek, dilemek, gerçekleşmemiş bir şey için duyulan üzüntü. Keşke, that they had bowed, teslim olsaydık, bir pişmanlık ifadesidir. Bowed, Allah'a boyun eğmek, teslimiyeti sembolize eder. To Allah's will, Allah'ın iradesine, rehberliğine, emirlerine teslim olmak, in Islam, İslam'da. To Allah's will in Islam, Allah'a İslam dininin de teslim olsaydık. Again and again will those who disbelieve wish that they had bowed to Allah's will in Islam. İnkar edenler, tekrar tekrar keşke Allah'a teslim olsaydık diye dileyecekler.
ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون.
Leave them alone to enjoy the good things of this life and to please themselves. Let false hope amuse them. Soon will knowledge undeceive them.
Leave them alone, bırak onları. Geçici zevklerine dalmalarına izin ver. To enjoy the good things of this life. Bu hayatın güzel şeylerinden yararlansınlar. To please themselves. Kendilerini memnun etsinler. Leave them alone to enjoy the good things of this life and to please themselves. Bırak onları bu hayatın güzel şeylerinden yararlansınlar ve kendilerini memnun etsinler.
Let, bırak, false hope, yanlış ümit. Gerçeklikten uzak. Aldanış amuse them, onları oyalasın. Soon, yakında. Let false hope amuse them. Yanlış ümit onları oyalasın. Knowledge, bilgi, hakikat. Undeceive them, yanılgısını giderecek. Yanlış bir inancın veya aldanışın sona ermesi. Soon will knowledge undeceive them. Yakında bilgi onların yanılgısını giderecek. Leave them alone to enjoy the good things of this life and to please themselves. Let false hope amuse them. Soon will knowledge undeceive them. Bırak onları bu hayatın güzel şeylerinden yararlansınlar ve kendilerini memnun etsinler. Yanlış. Ümit onları oyalasın. Yakında bilgi onların yanılgısını giderecek.